Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Wise'da Türkiye'de hesap açıp kullanabileceğimiz, Apple Pay'i kullanabileceğimiz ee, Wise uygulamasını göstereceğim arkadaşlar. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor, detayları göstereceğim. En önemli birkaç tane nokta var. Onlara değineceğiz. Zaten çok basit aslında. Bir problem yok. Açılırken, kaydolurken ilerleyen adımlarda göstereceğim. Ve de arkadaşlar dikkat edilmesi konu, ülkemizi Türkiye yapmıyoruz. Almanya yapıyoruz. Yani benim adımlarımı dikkatlice uygularsanız hiç problem yaşamazsınız. Hemen geçelim şöyle hesap açtırmaya. Zaten kaydolun geldiğiniz zaman e-posta istiyor. Ben şu e-postayı buraya yazdım. Hemen e-postamıza geldi. E-postayı gönderdiler. Onay istiyor sizden arkadaşlar. E-postanızı onaylayın diye. E-postamı hemen şu telefonumdan onaylayayım. Bir dakika falan sürebilir diyor. Bekleyin, sıkıntı yok. E-posta adresimizi doğrulayalım. Bir saniye. Nerede bu adres? E-posta adresimizi doğruladık. Şimdi arkadaşlar devam. Ne tür bir hesap oluşturmak istersiniz? Bizim hepimizin bildiği gibi bireysel arkadaşlar. Bireysele tıklıyoruz. Çoğunlukla nerede yaşıyorsun? En önemli nokta. Burada arkadaşlar. Ben Almanya'da bir şehre gitmiştim. Orada birkaç ay kaldım. Ben Almanya diyorum. Benim kullandığım Wise uygulamamda Almanya üzerinden. Çoğunlukla nerede yaşıyorsunuz? Hepimiz Türkiye'de yaşıyoruz ama Almanya diyoruz buraya. Çünkü Türkiye'de çalışmıyor. O yüzden hani dijital kart çalışmıyor. Burayı Almanya yapmazsanız kartlar bölümü açılmayacaktır. O yüzden burası Almanya.
Devam ediyoruz. Wise ile Almanya'da yapabilecekleriniz detaylar verilmiş. Yurt dışına para göndermek, yurt dışında daha ucuz harcama yapmak, parayı çevirmek kırk yedi birime, para almak yirmi üç birimden, yatırım yapmak gibi şeyler var. Şimdi telefon numaramız. Arkadaşlar buraya Türk telefon numaramızı yaz <clears throat> yazabiliriz. Sıkıntı yok telefon numarasında. beş yüz kırk iki dört yüz doksan iki otuz yedi. Hemen doğrulama kodumuz gelecek. Bekleyelim. Evet. Bazen biraz bekletiyor arkadaşlar. Burası bir banka hesabı gibi düşünün arkadaşlar. O yüzden sizden istedikleri kimlik fotoğrafı, belgeleri falan doğru vermemiz lazım. Sorun yaratmamaları için. yetmiş beş elli bir yetmiş dört. Şifre oluşturalım hemen. Arkadaşlar buraya bir şifre oluşturun. Devam edelim. Tamam. En önemli nokta arkadaşlar. Bakın, ikamet edilen ülke Almanya. Bunu asla ve asla dokunmuyorsunuz. Bunu değiştirmeyin sakın. Bunu ellemeyin. Kalsın burası. Resmi adınız, ilk adınız Onur. Resmi tam ad, soyad. Şenol. Arkadaşlar gün sıfır üç Mart bir dokuz dokuz dokuz. Arkadaşlar ikamet edilen ülke Almanya. Buraya asla ve asla dokunmuyoruz. Bunlar sizin isminiz, soy isminiz, doğum tarihiniz. Bunlar da böyle doğru olması lazım. Doğum tarihinizi falan yani çok doğru düzgün yazın. Değiştirebiliyorsunuzdur ama burası kalsın. Yani dikkatli doldurun. Almanya'yı da orayı da asla Değiştirmeyin. Zaten bir kere girdikten sonra değiştiremiyoruz. Türkiye yaparsanız eğer de, bir dahakine değiştiremiyorsunuz. Değiştirirseniz de hesabınız blokeli oluyor. Onu hatırlatayım. Yanlış yapmayın. Devam. Adres veya posta kodu. Evet arkadaşlar. Benim şimdi adres, hatta şuradan Almanya'da size bir vereceğim. Sizlere de örnek olsun diye bir adres var. Hemen onu da girelim buraya. Yani iş yeri, çalışma <clears throat> için gittiğimiz bir şehirde, Schwerin. Hemen o adresi tam detaylı bulup göstereyim. Hatta benim Wise'da var, dur bakalım. Posta kodu direkt yüz doksan elli üç. Ben buraya nasıl? Heh, posta kodu Schwerin. Şimdi bunu yazsam ne çıkacak ona bakayım. Tamam. Arkadaşlar posta kodu yüz doksan elli üç. Buradan herhangi birini işaretleyin. yüz doksan elli üçü verin. Bu ve posta kodu önemli. Ev adresi. Bunu arkadaşlar kendi yaşadığınız şehirdeki ev adresinizi yapın. Bakın. Schwerin şehir olarak Almanya'daki orası, hani Almanya'daki bir şehir. Posta kodu da bu olsun. Ya buradaki adımları uygulayın arkadaşlar. Ben size o kadar söyleyeyim. Schwerin yapın. yüz doksan elli üç yapın. Ev adresinizi de Türkiye'deki yaşadığınız, kendi oturduğunuz ev adresinizi yapın. Çünkü bankalardan doküman istedikleri zaman kimliğinizdeki adreslerde orası çıktığı için orayı kaydedin. Bunlar sıkıntı yaratmıyor. Ev adresi doğruluğu istedikleri zaman o biraz problem yaratıyor. Belge istiyorlar. O belgenin yerine gösterebileceğiniz detay olur. O yüzden buraya kendi evinizin adresinizi girin. Hemen Adrese girdikten sonra kardeşim direkt böyle bir ekran karşılıyor, açılıyor. Ben adresi geçtim. Sonra arkadaşlar burada hesabınız neredeyse hazır diyor. Ya buraya geliyorsunuz. Buradan sizden isteyebileceği yine hesabınızı onaylamalar için birkaç belge istiyor. Kimlik falandır. Onlara girin. Benim şimdi var. Yani yapsam kabul etmeyecek. O yüzden sizler bunları doldurun. Önceki dediklerime dikkat edin arkadaşlar. O yüzden e, sıkıntı yaratmasın. Dediğim gibi Almanya ve Schwerin yüz doksan elli üç yaparak ilerleyebilirsiniz. Hesabınızda sonra kimlik bilgilerini önlü arkalı fotoğrafını isterler kimlik foto şeyinin. Başka da istedikleri belgeleri seviye seviye yapabilirsiniz. Yani yavaş yavaş, sakin sakin. Ve sonradan arkadaşlar kartlar kısmında kart sipariş edin dediği zaman burada şeyler gelecek. Yani yine bilgilerimizi doğrulamamızı istiyor. Resmiyat, bunları giriyoruz arkadaşlar. Devam edersiniz. Ondan sonra sizlerden zaten kimlik bilgileri falan istedikten sonra burası açılacaktır. Buradan dijital kart sipariş verebilirsiniz. Ondan sonra bunu da Apple Pay'e eklersiniz. Apple Pay'den kullanabilirsiniz. Ana sayfa hesabında da burada para birimi olacak. Yine doğrulama yatıyor. Doğruladıktan sonra arkadaşlar T L hesabı açarsınız. Yurt dışına giderseniz de Euro falan açarsınız. T L hesabı açarsınız. Oraya para gönderirsiniz. Karta para yatırmak yok. Hesaba yatırıyorsunuz. Kart zaten direkt hesaptan otomatik. Yani kullandığınız zaman direkt çekiyor. Hiçbir komisyon alma yok harcamalarınızda. Sadece yüklemelerinizde hesaba para yüklerken iki tane yöntem var. Biri Türk lirasında E F T hızlı geçmesi zayıf olan, yani E F T var yavaş. Mesai saatleri içinde haftada hafta içi hani mesaili saatlerinde geçiyor. Başka hani E F T biraz yavaş olabiliyor. Ona dikkat edersiniz. Eğer kart numaranız ile kendi kredi kartı numaranızı girip e, yükleyeceğiniz paraya göre biraz komisyon olarak çok değildi. yüz T L'de beş T L gibi bir şeydi. Bir meblağydı en son hatırladığım. Bakmıyorum ben otomatik yatırdığım için artık.
yüz T L'de beş T L gibi bir meblağ yaratıyor. O da hızlı geçiyor. Hemen hesabınıza geçiyor. Saat kaç olursa olsun fark etmiyor. Ama E F T'de yani sekiz altı mesai saatleri içinde yatması gerekiyor. Yani o saatlerde yatırmanız lazım. Gece geç saatlerde veya mesai saatleri dışında cumartesi pazar geçmiyor. Haberiniz olsun. Başka da arkadaşlar bir şey yok. Kartınız geldiği zaman zaten direkt telefonunuzda Apple Pay'e ekle çıkacak. Ekleyin. Ondan sonra telefonunuz zaten iki kere yan tuşa bastığı zaman şöyle Wise geliyor. Direkt post cihazına yaklaştırıp yapabilirsiniz. Zaten direkt sizi Apple Pay eklediğiniz zaman kartlarınız hem Apple cüzdanda görünecek hem de burada mesela bak dijital kartım var benim. Onlar görünüyor. Cüzdan, Apple cüzdanda da böyle kartlar görünüyor arkadaşlar. Hemen şöyle de göstereyim. Harcamalar var. Yani arkadaşlar bu böyle. Dikkat etmeniz gereken tek şey Almanya ve şehir olarak Schwerin, bir de posta kodu. Başka hiçbir şey gerek yok. Dikkat edilmesi gereken noktalar üç tane. Diğerleri göndereceğiniz belgelerde doğru gönderin. Kimlik fotoğraflarını çekerken daha dikkatli çekin. Başka da bir şeye gerek yok arkadaşlar. Sorulması gereken sorunuz olursa bana bu videonun altına yorum atabilirsiniz. Instagram adresime yazabilirsiniz. Sorun değil arkadaşlar. Herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani yorumlara belirtebilirsiniz ne sıkıntı olduğunu, çözmeye çalışırız problemleri. yüzde doksanını çözdük. Bunları da halledebiliriz arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bay bay.